Arkadaşlar merhaba kanalımıza.
Hoş geldiniz tekrardan.
Evet. Bugün ne deniyoruz?
Gana abur cuburlarını deniyoruz. Yalnız Aydın sabredemedi, o yüzden bir tanesini açacağım.
Sadece Gana'da aşkım o günde de farklı yerler almamış mıydı?
Gana de, sadece Gana değil arkadaşlar. Afrika kıtasındaki abur cuburlar aslında.
Ama doğru evet. Burada Afrika grubu. Ama biz o günde de Çin, Japon'da almıştık.
Onları aldık. Onları farklı bir gün yapacağız. Çünkü onları pişirmek falan gerekiyor.
Ha tamam.
Evde pişireceğiz.
Özür diliyorum.
Ondan sonra yap, deneyeceğiz.
Ha, onlar biraz yemek malzemesi.
Bugün
Çünkü biz bunlar bir uluslararası markete girdik.
beğendin mi?
Burada Jungles and Gyms var. Orada her ırkının bir malzemesi var yani. İstiyorsan bulursun. Aldık işte, deneyeceğiz.
Şimdi arkadaşlar çikolata, cips falan bu tarz böyle abur cubur şeyleri aldık. Nuri bazılarını denem ya bazılarını mesela bunu normalde de içiyordu.
Evet, o var.
Bunu içiyormuş yani, biliyor.
Bunu denemedim. Yani herhalde Afrika'da çok suda içen yok. Kimse suda içmiyor ama yok.
İçmiyor mu?
Burada Hindistan cevizi sodası diyor bunu.
Sonra şöyle bir fıstığımız var arkadaşlar.
Onu biliyorum. <laughs> Çok güzel.
Sonra bir de çikolatamız var.
Onu zaten Efendimiz <laughs> açılışını yaptı.
Aydın, Aydın açılışını yaptı. Şöyle bir cips var arkadaşlar. Bir tane daha cips var. Bu da ala plantain cips.
Plantain chips. Bunun e, e, ev yapımını biliyorum. Yani ev, sen de yapmışsın.
Bu da ne olduğunu tam olarak bilmiyorum.
Kızartıydık. Onu Gana bir şey değil.
Gana aşkı.
Gran Granadilla pulp. Hmm. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum.
Gana, Gana aşkı. Gana yani Afrika yani.
Neresi Gana arkadaşlar?
Gana değil.
Afrika'da. Hadi bakalım.
Afrika'da Afrika'da yetişen bir meyve arkadaşlar.
Tuhaf olanlardan bir tane.
Bu da şöyle Hindistan cevizi gene. Genelde orada kokonat var ya.
Baba, baba, ada,
Heh. Aydın.
Adam yok, adam diyor.
Ha, adam.
Adam mı?
Adam geçiyordu, onu gösteriyor parmağıyla adam diye.
Ne yapıyor adam? Adam spor yapıyor.
Yürüyor mu?
Sen ne yapacak mısın?
Yürüyor mu?
ada,
<laughs> Aydın ya. Çok komik bir çocuk.
Adam ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Baba nerede?
baba,
Ay.
Ben baba değilim. O baba.
Babayı göster. Bu kim?
Ben mami, mami. Anne, anne.
Bu kim?
baba,
<laughs> Herkese baba diyor. Bu kim?
Bugün yapıyor. Normalde böyle yapmıyordu.
Ben kimim? Ben kimim?
baba,
Baba. Bu kim?
Ben kimim? Heh.
baba,
Yok, bu kim? Bu kim?
Senin adın ne? Bekle. Senin adın ne?
baba,
Bunu oyun yaptı arkadaşlar. Normalde adın ne deyince falan söylüyor. Senin adın ne? Adın ne senin?
baba.
Hayır. Aydın.
Senin adın Aydın. Senin adın ne?
Hayır dur. Oğlum biz de yiyeceğiz.
Oo!
Biz de yiyeceğiz.
Bütün çikolatayı ağzına.
Hepsi.
Ağzına bütün çikolatayı soktu ya. Şapşal. Şimdi arkadaşlar.
Evet, biz bu çikolatalar size tanıtmadan önce.
Nereden başlayalım? Cipsten başlayalım. Çünkü Aydın yoksa bütün çikolata yiyecek. Cips yesin biraz bari. Aa, öyle hepsini ağzına sokarsın, olacağı bu işte.
Çünkü cips vereceğim dedikten sonra bu sefer onlar çıkartmayı istiyor.
Şimdi arkadaşlar bu cips neyliymiş? Aşkım neyli bu? Acılı bir cips. Patates cips galiba değil mi?
Acılı mı? Bir dakika. Şey, e, setolar da gelebilir diye bakıyorum telefon ama yok, aramadım.
Aşkım ne? Bir acılı.
Diana, şimdi bu Gana, Yucatecas, vinegar, hot chili pepper.
Tamam otur otur.
Wow, hot chili, hot chili yani acılı.
Dur ben bir ben ilk bir tadına bakayım çünkü çok acıysa Aydın'a vermeyeceğim.
Sen başla. Acılı zaten yazıyor. Bu um, plantain kızartması.
Acı değil, acı değil.
Plantain acı değil mi?
Hı-hı.
Hot chili yazıyor üzerinde.
Vallahi hiç hot chili bir değil, bir şey değil yani bu.
Ver ver ver. Ama normalde Afrika'nın bir şey acı dediğinde gerçekten acı oluyor.
Güzel ama. Değil.
Hmm.
Beğendin mi? Ne yaptın Aydın öyle?
Değil. Acı değil arkadaşlar.
Aşkım biz patates çipsine benziyor bizim. Ama biraz daha kalın.
Bir de corn. Hmm, bu plantain değil ki zaten. Ben plantain sandım. Corn Mısır'dan ya. Mısır kızartma.
Mısır çipsi mi?
Hmm. Corn diyor.
Beğendin mi Aydın?
Ama güzel ha.
Güzelmiş. Hem de böyle yağ, yağsız arkadaşlar.
Çok güzel. Gerçekten yağsız.
Normalde patates çipsi böyle çok yağ çeker ya, yağlı olur.
Çünkü bunu nasıl kızartırlar biliyor musun?
Nasıl?
Ee, fırın, güneşli de ateş üzerinde.
Güneşte mi? Yok mu?
Şey gibi.
Evet, dur şöyle yapayım. Gel. Biraz daha sert normal bizim patates çipsinden. Acılı değil, baharatlı.
Arkadaşlar corn yazıyor ama bu mısır alakası değil ki bu. Bu ne?
Mısır unundan yapılmış olabilir mi?
Yakatakas, Yucatecas. Ben bile bunu bilmiyorum.
Ama güzel. Beğendim.
Hmm.
Şimdi ikinci olarak yanına içecek olsun deyip soda açalım. Sen hangisini içmek istiyorsun? Sen bunu iç istersen. İkisini birden içemezsin. Ben bunu içeyim. Deneriz birbirimizdekini. Önce ben bunu açayım.
Bu soğuk daha güzel oluyor.
Dur bunu açayım bir. Bunu sen de denersin.
Hmm, bunu bırak ya. Bunu eve gidip soğutalım öyle içelim. Güzel değil mi? Güzel.
Arkadaşlar bildiğin soda ama tatlı. Yani bizim meyveli sodalar var ya. Onun Hindistan cevizlisi gibi.
Hmm, güzel.
Ama çok şekerli değil.
Ama Hin Hindistan ceviz tadı var. Ama işte flavorlar falan yapıyorlar ya, tatlandırıcı da olabilir.
Ama çok şekerli değil Nuri. Hafif şekerli yani, böyle çok değil.
Beyaz mı acaba?
Bizimkiler
Beyaz değil, su gibi.
su gibi mi?
Çünkü Hindistan ceviz böyle süt gibi beyaz. Normalde Türkiye'de aldığın Hindistan cevizi kırınca o suyu pek olmuyor.
Hmm. Ama normalde bunu içerim ben. Güzel.
Güzel. Ben de beğendim.
Bu normalde içilebilir. İyiymiş.
Zaten şey Afrika, Nijerya'da Hindistan ceviz şaraplar var falan. Şey alkoller yapıyorlar o şeyler.
Hay Allah, şarap almadık arkadaşlar.
Hindistan ceviz şarabımız eksik ya.
Ne o?
Hindistan ceviz su çok güzel arkadaşlar.
Sütü mü?
Su su. <laughs> Cevizini içi su var ya.
Ha, sütü anladım ben. Aşkım peki bu ne? Bu fıstık gibi bir şey var bir de.
Evet, bu mami diyor.
Money diyor. Şöyle bir fıstık var arkadaşlar. Şimdi onu deneyelim.
O, o şey yer fıstığı ya.
Yer fıstığım. Aydın'a vermeyelim ama ya Aydın.
Hı. Yer fıstığı.
Aydın sen ne yapıyorsun? Akrobatik hareketler yapıyorsun.
Ne yapıyorsun? Evet, Aydın ver Aydın'ın e, Antep fıstığı alerji var. Kaju da var.
Yani bu yüzden bu bilmediğimiz fıstık ya. O yüzden bir şey yaptım. E bu bildiğimiz bizim fıstığa benziyor.
Hmm, evet. Ama şey yap. Verme.
Dur dur. Vi vi.
Ah, bu bildiğin. Hı, ama işte.
Bu normal fıstık aşkım. Bu verebiliriz.
Hı hı.
Buna alerjisi yok Aydın arkadaşlar. Aydın Antep fıstığıyla kajunun alerjisi, kaju alerjisi var.
Evet.
Ah.
Yer fıstığı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bildiğiniz fıstık yani. Bunun çok da bir esprisi yok. Yani.
Yer fıstık arkadaşlar, bir şey değil.
Cips biraz farklıydı. Soda da farklı. Ama bunun aynı fıstık yani. Çok da bir şey yok. Şimdi çikolata açık zaten.
Ne diyor?
Çikolatayı deneyelim. Hadi Afrika çikolatası. Size şeyi anlatayım mı? Geçen okudum ben de.
Hı hı.
Aşkım Belçika'nın çikolatası meşhur ya.
Hı
Belçika'nın çikolatası meşhur ama Belçika bu e, çikolataları Afrika'dan getirtiyor ve orada arkadaşlar bu çikolataları Belçika Afrika'da şey yapıyor.
hı. Hı. Oraya geçemezsin.
E, orada kakao ağaçları orada olduğu için. Tamam bir tane vereyim. Ve orada Afrikalı işçiler yavaş çalışırsa yavaş çalışan işçilerin çocukların önce yavaş çalışan işçilerin kollarını kesiyorlar hızlı çalışsın diye, gözleri korksun diye.
Hı, kısa ver.
Ee, sonra baktılar ki bu e, birçok işçinin kolu kesilmiş.
Ne?
Bu sefer de işçi bulamıyorlar, yani köle bulamıyorlar o dönem.
Hı, tabii o eski zaman.
Sonra bulamadıkları için diyorlar ki o zaman çocuklarının kollarını keselim. Yavaş çalışan işçilerin çocuklarının kollarını kesiyorlar Nuri. Düşünebiliyor musun?
Hı.
Yani Belçika'nın çikolatası meşhur ama kanlı bir çikolata. Ha.
Ama ben bile bunun hikayesini bilmiyorum tabii ki. Yani insanlar birbirimizi yaptığımız vahşi davranışlar gerçekten akıl almaz yani.
Çok moralim bozulmuştu okuduğumda.
Bazen insan bile düşünüyorsun gerçekten insan insana böyle yapar mı diye.
Ve Belçika çikolatalarında el işaretli çikolatalar yapıyorlar.
Hayvan hayvan.
Bu da onu simgeliyormuş. Yani e, o el işaretli çikolataların yapımını istemiyorlarmış. Özellikle Afrika kökenliler. Ama hala yapıyorlar onu.
Nasıl yani?
Belçika ve çikolatalar el şeklinde. O düşün, o elleri kesiyorlar falan ve bununla da gurur duyuyorlar yani.
Allah Allah. Neyse çikolata yemeyeceğim. Belçika çikolata mı bu?
Bu Belçika çikolata değil aşkım, bu Gana çikolata.
Yoksa çikolata yemeyecektim.
Oo, ama çok güzelmiş.
Vay, eritiyor ya.
Güzel ama değil mi? Çok güzel arkadaşlar. Aşırı güzel. Hayır, senin ağzında var. Hayır. Senin ağzında var.
Bak ağzında var.
Yiyemiyor da biliyor musunuz? Yese tamam. Al cips ye anneciğim. Al.
Çok güzelmiş çikolata. Şöyle görselini de göstereyim hatta.
Dünyanın en kaliteli kakao bu çikolata yapılan şeyden Gana'da üretiyor. Ama tabii ki Gana'da çikolata pahalı ve kaliteli bir çikolata bile bulamazsın. Bulsan da çok pahalı.
Değil mi? Bir de yani üretimin ham maddesi orada, üretimi orada ama Afrika'daki çocuklar yemiyor yani.
Zaten büyük ekonomiler hiçbir şekilde Afrika bir üretim ülkeler üretime geçmek istemezler.
Çok acı verici.
Çünkü raw materials yani çiğ yani yapım madde oradan bulunduğu için eğer kendiler biz de kendimizi üretmeye başlarsa Avrupalar ekonomiler batar. Çoğu bu Avrupa ülkeler Fransa'dan başından itibaren İngiltere hepsi Afrika'dan besliyorlar. Bir parazit hani host üzerinde besliyorlar ya, aynısı böyle.
İçten içe yiyorlar yani.
Neyse biz bu konuyu böyle dağılmayalım. Test edelim hadi, tadlar bakacağız, yorumlayacağız.
Şimdi arkadaşlar şu niye?
Şu ana kadar her şey güzel. Ben bunu yiyemem. Çok korkuyorum. Bu ne be?
Bilmiyorum aşkım. Vallahi ben de bilmiyorum. Meyve gibi bir şey.
Hadi video uğruna yiyeceğiz bakalım nasıl bir şey. Elhamdülillah. Çünkü maden aldık yemek için.
Hazır mısınız?
Bu Afrika bir şey değil. Ver ben deneyeyim önce.
Hmm.
Güzel mi?
Bu ne be?
O zaman ben hiç girmeyeyim. Kötü mü?
Ay Nur çok kötü. Çok azıcık vereyim.
Yok aşkım yok canım ya, hayır.
Gerçekten çok azıcık.
Kötü dedi, niye bana veriyorsun? Baksana sen sen beni şey...
Çok az. Hayır, video uğruna denemen lazım. Çok azıcık. Al bakalım.
Yok ya, fena değil ki.
Ay çok güzel be. <laughs> Çok beğendim ben. Al haydi. Al.
Hayır.
Aşkım de.
Bu siyah şeyden ne böyle?
Çekirdeği aşkım.
Güzel güzel şey şey gibi yani.
Çok güzelmiş, çok güzelmiş. Şaka yaptım ben Nur'u koksun diye. <laughs> Ah, gel hoppa hoppa hadi.
Hayır fazla çocuğa vermedi o böyle. Dur bakayım ya.
Gel bakalım. Aşkım bu meyve, bir tane meyve var ya, videolar falan, videoları falan böyle görüyorum bunu.
Hı? Granadilla. Ha.
Evet, güzel olduğunu ben tahmin ediyordum zaten. Nuri'yi korkutayım dedim. <laughs> Öyle deyince aklıma bir hinlik geldi. Böyle ekşimtırak, ekşimtırak bir meyve arkadaşlar.
<laughs> Ne geldi?
Böyle hem tatlı hem ekşi var içinde. Hatta o meyvenin bulup resmini koyacağım buraya.
Evet. İspanya'danmış. Granadilla bu.
Ekran fotoğrafını al da fotoğrafa koy, şeye koyarız. O meyvenin içi arkadaşlar.
Ya. Hmm. Bu ne be? Passion fruit.
Hmm.
Granadilla şey değil mi bu ya?
Ne bu? Ben çok beğendim.
Popo var ya bizde. Papatya. Papatya benziyor. Ama papatya değilmiş. Çünkü beyaz var.
Yemek ister misin? Ben çok beğendim. Bunu ben yerim gerisini.
Evet. Güzel. Aha.
Eğer ki bu meyveyi yemeyenler varsa yiyebilir.
Çikolata sakladık.
Çok güzel.
Burada geldi buldu. Gel buraya.
Güzel arkadaşlar, fena değil. Çok fazla yemek istemiyorum ama. Şimdi gelelim plantain'e. La fefe, la fefe plantain. Bunu muzunun abisinin kızartması arkadaşlar. Biz bunu geçen ay yapmıştık evde galiba.
Ya normalde plantain alıp evde kızartıyoruz ama bu plantain cips diye geçiyor arkadaşlar.
Yani kendin kesip
Şöyle bakın. Zaten muz, muz gibi, plantain gibi görüntüsü var.
Hmm.
Bildiğiniz kesip kızartmışlar. Nasıl? Sen yemişsindir bunu ya. Yemedin mi daha önce?
<laughs> Hmm. Bakın.
Çok wow bir şey değil. Şekerli cips gibi. Ama ağır da ağır kendi tadı değil mi bu?
Şekerli diyor. Hı hı. Baharat yok.
Hiç baharat yok. Muz kızartması gibi böyle biraz.
Hmm.
Ama çok wow bir lezzet değil. Gider yani, yenir.
Bence güzel.
Ardından onun dış görüntüsünü göstereyim tekrar da şöyle. Bildiğiniz plantainden cips arkadaşlar.
Başka ne kaldı?
Başka ne kaldı? Son olarak şu kaldı. Başka bir şey yok muydu ya? Bu kadar.
Bir bakayım artık.
Bugün bir videoyla karşılaştım. Videoda kız diyor ki yurt dışında insanlar diyor çıplak geziyor, kimse bakmıyor falan diyor. Kimse taciz etmiyor. Yurt dışında hiç taciz olayı olmuyor falan. Allah'ım çok garip geldi ya. Bazen bizim ülkede öyle şeyler abartı, abartılıyor ki sanki yurt dışı cennet gibi. Yani öyle gösteriliyor. Yurt, yurt dışında tamam arkadaşlar, alım gücü var. Ekonomik olarak iyi. Orada bir sıkıntı yok ama yani sen çıplak geziyorsun, seni kimse taciz etmiyor falan, öyle bir durum yok. Ya da yurt dışında kimse çıplak gezmiyor ya. Bu, bu algı nereden gelmiş bilmiyorum. Yani aslında ben de ilk geldiğimde şey diye düşünmüşüm. Yani insanlar böyle çok açık geziyor. Sokakta çok aleni bir şekilde e, yani öpüşüyorlar falan. Ben öyle düşünmüşüm yani. Böyle çok samimiler, aşırı falan. Öyle düşünüyordum ben de ilk geldiğimde ama öyle bir şey yok. Yani açıkçası hani buna dair çok da düşüncem yoktu ama hani öyle olabileceğini düşünmüştüm. Ama ne insanlar sokakta birbirlerine e, rahat davranıyorlar yani. Çiftler sokakta rahat davranmıyorlar. Yani hiç böyle dışarıda rahat davranan bir çift görmedim. Ve insanlar çıplak da gezmiyor arkadaşlar. Ya da böyle çok açık giyinip de gezmiyorlar. Hatta böyle hep eşortmanla geziyorlar. Ee, öyle bir şey hiç görmedim. Yani bu, bu algı çok garip. Yani bir de şey de çok garip geldi.
E, yurt dışında hiç taciz olmuyor falan. Öyle bir şey yok. Hatta buraya geldiğimde e, hani sormuştum böyle çocuklar açısından nasıl falan diye. E, kötü mahallelerde özellikle çocukların istismar olayı falan fazla oluyormuş yani. Ya çocuk kaçırılma olayları falan oluyormuş. Böyle şeyler burada da var. E, hiç öyle yurt dışında on, öyle şeyler yok. Bizim ülkemizde var sadece falan algıya kapılmasın yani gençler, beni izleyenler <laughs> varsa. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ne yurt dışında insanlar çıplak geziyor ve rahat davranıyor. Burada da insanların geleneksel yapısı var. Yani Hristiyan olsalar bile Hristiyanlık da bir din arkadaşlar. Nasıl mesela rahibeleri görüyorsunuzdur. Nasıl böyle kapalı giyiniyorlar falan. Onlarda da yani bir gelenek görenek durumları var. Ee, ona göre davranıyorlar ve ona göre hareket ediyorlar. Hani biz Müslümanız diye sadece bizde değil yani böyle bir durum. Bir de şöyle bir şey de var arkadaşlar. Giyinmek de medeniyettir. Yani medeniyet soyunmak da değil. Giyinmek de bir medeniyet. Özgürlük ayrı bir konu. Yani isteyen istediğini giyer. Hukuksal anlamda hiç kimseyi alakadar etmez ama şey yani medeniyetin ne kadar açtığı, açarsan o kadar medenisin gibi bir durum söz konusu değil. Aksine giyinmek medeniyettir yani. Çünkü anadan üryan gezmenin medeniyet olduğunu düşünmeyin yani. Öyle bir şey yok. Hayvanlar da anadan üryan geziyor. Bizim insan olarak farkımız nedir? Ee, insan olarak farkımız kültürümüz, geleneklerimiz, birbirimize e, yani örnek veriyorum, şurada bir erkeğin çıplak gezdiğini düşünün. Ya da bir kadının çıplak gezdiğini düşünün. İster, ister istemez rahatsız olur ve ben mesela bunun çocuğumun görmesini istemem. Çünkü ben zaten çocuğumun yanında da böyle gezmiyorum. Kimse de hani kimse de anadan üryan birini görmek istemez yani. Bu, bu karşıdakinin de özgürlüğünü kısıtlayan bir şey bence. Ben öyle düşünüyorum. Zaten burada da kimse gezmiyor. Türkiye'de de kimse gezmiyor arkadaşlar. Yani bu genel anlamda insanın yaşadığı her ortamda yanlış. Ha şöyle bir şey olabilir belki. Aktivistler falan oluyor ya, e, onlar da eylem için falan belki öyle bir şeyler yapabiliyorlardır yurt dışında. Ama normalde, normal yaşayışta böyle bir şey yok yani. Öyle bir şey hiç göremezsiniz. Yurt dışında yani kısacası yurt dışında insanlar çıplak gezmiyor. Videoda o kadar şaşırdım ki yorumlarda da hep şey yazmışlar. Evet arkadaşlar, yurt dışında herkes özgür, herkes istediğini giyiyor, kimse bakmıyor. İşte taciz oranı yok, çocuklar çok rahat. İşte sanki çocuklar sadece Türkiye'de böyle bir şeye maruz kalıyor, yurt dışında kalmıyor. Aksine Amerika'da çok fazlaymış yani bu. Bilginiz olsun. Ee, benim kanalım böyle sadece hmm, iyi yönlerini gösterip kötü yönlerini göstermeyen bir kanal değil. Ben ne, ne görüyorsam onu söyleyeceğim yani burada da. Alim uyandın mı? Ama öyle işte. Bu da şahit olduğum bir şeydir. Söylemek istedim. Nuru yokken. <laughs> Bak burada cips var. Denemek ister misin? Denemek istersen cips var, çikolata var.
Bak bu cipsin tadına bakabilirsin mesela. Beğendin mi cipsi? Nasıl tadı? Uykudan uyandı da konuşamıyor şu an biraz. Beğendin mi anneciğim? Güzel mi? Son olarak arkadaşlar bir de şu kalmıştı. Şunun da tadına bakalım mı? Bu da Hindistan cevizli bir bisküvi. Aa, iki tane bisküvi var. Arasında böyle bir krema var. Belki Hindistan cevizli bir kremadır. Hmm. Çok lezzetli. İster misin bisküvi? Çok güzel arkadaşlar. Genel olarak Afrika ürünlerinde neyi seviyorum? Hı? Tamam. Acı mı?
Ne takı?
Afrika kültüründe çok fazla şekerli, yani ağır şekerli, bizim baklavamız gibi ağır tatlı şeyler tüketmiyorlar. Yani tatlı tüketimi meyveden oluyor genelde. Yani e, belki şekerden hamurlar falan vardır ama böyle çok şerbet tarzı değil. Yani çok ağır şekerli değil.
Baba.
Mesela lokum falan onu yediklerinde zehir gibi demişler Nuriye. Nuri lokum götürmüş giderken. O yüzden tatlıları hafif oluyor. Ee, ben de tatlıyı hafif sevdiğim için mesela bunda da şeker belki biraz vardır ama çok hafif. Abartmadan. O yönü çok güzel. Mesela buranın tatlılarını sevmiyorum ve yiyemiyorum ben Amerika'nın. Burada da tatlılar aşırı fazla, böyle genizi yakan bir tatlı şeyi var buranın. Hmm. Mesela bir çikolata yiyorsunuz ya, yiyemiyorsunuz artık, böyle genizinizi yakıyor. Bizim Türk kültürüne buranın tatlı uymuyor. Burası da bizim kültürümüze göre hafif kalıyor ama güzel, lezzetli yani. E, Türklerin sevebileceği türden yenilebilir. Özellikle şu çok güzel. Çikolatası da çok güzeldi. Çok kaliteli bir çikolata belli yani.
Ben drone çalıştırıp seni çekeceğim, tamam mı? Git onu al gel.
Ee,
Baba.
Cipsler güzel mi abi? Hadi Aydın git al gel.
Bak.
aşkım bisküvi çok güzel. Gel bak. Aydın al. Bak. Beğendin mi? Güzel değil mi?
Hı.
Genel anlamda hepsini beğendim arkadaşlar. Sadece şunu çok beğenmedim ama gider gene yer misin yerim ama çok beğenmedim yani aramam.
T T T T T.
Benim oğlum kameraya bakıp konuşuyor biliyor musunuz? Ama dediğim gibi bu da yenir. Ama aratmaz. Ama içlerini en beğendiğim hangisi diye sorarsanız en beğendiğim bu.
Hı? Onu alma alma.
Ve şu.
Alma. Onu alma gel.
Bu ikisini en çok bunu beğendim. Gana abur cubur çok yoktu arkadaşlar. Yalnız bu Asya ürünleri almıştık ya.
Haydi gel.
Orada tteokbokki, noodle, sonra e, böyle pirinç yaprakları falan, yosun, wasabi, böyle bir sürü şey aldım. Hem kendim yapacağım hem de abur cuburlar da aldık e, onun yanında.
Bekle.
Bayağı malzememiz var.
Bekle Aydın. Hemen sonra değiştireceğiz onu.
O video bayağı kapsamlı olacak. Burada az olduğu için böyle vlog tarzı yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir.
Su istiyor su.
Şimdi Nuru Aydın'la birlikte drone uçuracak. <laughs> Bak drone'u kaçırıyor Aydın. <laughs> Drone'u kaçırıyor Aydın.
Bekle. Bekle.
Dur getiriyorum.
Gel gel vereceğim.